Merhaba. Bu videoda slash yirmi yedi sorusu çözeceğiz. Kaldığımız yerden devam ediyoruz subnetting sorularına. Tüm subnettingleri yapacağım. Yani slash otuzdan başladık. Slash sekize kadar gideceğiz. Sonrasında belki birkaç tane variable length, subnet mask yani V L S M sorusu çözebiliriz. Ee, gerçek hayat senaryosu uygulayarak. Devam edelim. Ee, slash yirmi yedi adresimiz var. I P adresimiz yüz yetmiş iki on altı sekiz yüz kırk iki slash yirmi yedi. Öncelikle subnet maskesini bulalım. iki yüz elli beş, iki yüz elli beş, iki yüz elli beş. Buralar network kısmı yirmi dört bit. Ayrıca üç bit almış. iki üzeri. Ee, şimdi burada ne yapacağız? üç bit aldığı için e, bir, iki, üç, bir, iki, üç, dört, beş. E, burası iki yüz yirmi dört yapar. Bu bizim subnet maskemiz oldu. Şimdi network adresini bulalım. Bu I P adresi network adresini istemiş. Onu bulmak için yüz kırk iki, iki yüz yirmi dört. Benim tekniğim bu. Herkes farklı teknik kullanabilir. Bu benim kullandığım teknik. Ee, bir kere var. yüz yirmi sekiz, e, altmış dört yok, otuz iki yok, on altı yok, e, sekiz var, dört var, iki var, sıfır. Evet, bu şekilde açılır. iki yüz yirmi dört, bir, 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 sıfır, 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 sıfır. Zaten sadece bu var. bir, sıfır, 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 sıfır. Yani yüz yirmi sekizmiş. Buradan network adresinin yüz yetmiş iki, on altı, sekiz, yüz yirmi sekiz slash yirmi yedi olduğunu gördük. Bu network adresimiz ilk sorumuzun cevabı bulur. İkinci olarak ilk kullanılabilir adres. Network adresinden bir sonraki adres ilk kullanılabilir adrestir. O yüzden yüz yetmiş iki, on altı, sekiz, yüz yirmi dokuz slash yirmi yedi bizim ilk kullanılabilir adresimiz olacaktır. Son kullanılabilir adresi bulmak için, e, bir sonraki network'ü bulmalıyız. Ondan önceki bir, e, ondan bir önceki adreste bizim son kullanılabilir adresimiz oluyor. Aslında broadcast'imiz oluyor. Broadcast'ten önceki de son kullanılabilir adresimiz oluyor. Yani, e, bir işlem yaparak, e, iki tane soruyu cevaplamış olacağız. Hemen yapalım. Ne yapmamız gerekiyor? iki yüz elli altıdan iki yüz yirmi dördü çıkarmamız gerekiyor. O da otuz iki yapar. E, değil mi? Evet, otuz iki yapar. yüz yetmiş iki, on altı, sekiz. Bir sonraki network yüz yirmi sekiz, otuz iki daha yüz altmış yapar. yüz altmıştır. Bu bir sonraki network adres, network'ün network adresidir. Bundan bir önceki adres bizim broadcast adresimiz olur. yüz yetmiş iki, on altı, sekiz, yüz elli dokuz, yirmi yedi broadcast adresimiz.
Broadcast adresinden bir önceki adreste bizim hostlara verebileceğimiz son adres olur. yüz yetmiş iki on altı sekiz yüz elli sekiz yirmi yedi. Bu da son I P. Yani ne olmuş oldu burada? Son kullanılabilir I P, broadcast adresi. Bunları hesaplamış olduk. Şimdi bize toplam kaç, e, kullanılabilir host vardır şeklinde soruyor. E, bizim, e, neydi bu? Slash yirmi yedi idi. Slash yirmi yedi bir iki üç bir iki üç dört beş. Şöyle beş tane, e, bitimiz var. iki üzeri beş de otuz iki yapar. otuz iki eksi ikiden otuz I P adresimiz vardır. Bunu da yaptık. Blok boyu artış miktarı kaçtır? Zaten bulmuştuk. otuz iki idi. Ee, nerede göstermiştik? E, şurada otuz iki olduğunu göstermiştik. Bir sonraki subnet'in network adresini de bulmuştuk. Sorumuzun cevabı da buradaydı. Evet, bu soruyu da doğru bir şekilde çözdük. İzlediğiniz için teşekkürler.